Merhaba arkadaşım. Bugün sana ara öğünler hakkında kısa bir bilgi vermek için buradayım. Ara öğünler sağlıklı ve dengeli beslenmenin olmazsa olmaz bir parçasıdır. Ara öğünün amacı kan şekerimizi ve insülin direncimizi dengede tutarak daha az acıkmamızı ve bir sonraki ana öğüne daha tok girmemizi sağlar. Ara öğünler sayesinde sık sık ve düzenli beslendiğimiz için metabolizmamız daha hızlı çalışır ve hızlı çalışan metabolizma sayesinde daha hızlı kilo vermiş oluruz. En ideal ara öğün kalori miktarı yüz elli kalori kadardır ve ana öğünlerden iki buçuk üç saat sonra yapılmalıdır. Ve özellikle de lifli gıdalar seçilmelidir. Bunlar nelerdir? Meyveler, sebzeler ve tam tahıllı ürünlerdir. Ara öğünlerde neler yemeliyiz ve miktarını nasıl ayarlamalıyız diye düşünüyorsan kendi avucun kadar yiyebileceğin bir öğün senin, e, ara öğünde yeterli olacaktır. Bunlar nelerdir? Bir avuç badem, bir avuç fındık, bir avuç ceviz, bir avuç fıstık olabilir ya da üç dört tane kuru kayısı, üç dört tane kuru incir olabilir ya da bir tane meyve olabilir. Elma, armut, muz, yemiş tam bu zamanları ya da bir tane yarım nar kadar ya da bir tane muz senin için ara öğünde yetebilecek bir öğün seçeneği olabilir. Bir, iki tane gliserin, ya-, yanına bir dilim peynir de senin ara öğünde yetecek bir ara öğün miktarı olabilir. Ya da, ya da Herbalife'ın çok güzel bir protein barı olan Herbalife protein barı da tercih etmeni şiddetle tavsiye ediyorum. İçerisinde on dört tane bar bulunuyor. Şu şekilde. Tabii ki ben bunu bitirdim. <laughs> Şu şekilde barlar var içerisinde. Bir kutu içerisinde tam on dört tane bar var ve bir bar otuz beş gramdan oluşuyor. Şu şekilde. Ve içeriğinde tam yüz otuz dokuz kalori var. Yani bir öğünde sadece bir protein bar yemen senin için ideal olacaktır. Hem, e, bu kilo verme sürecinde tatlı krizlerini önlemek için de birebir çok güzel bir seçenek senin için. Şu şekilde açıyorum. Bu arada bendeki, e, fıstıklı, bunun limonlusu ve vanilyalı bademlisi de var. Şu şekilde çikolata şeklinde çok güzel bir protein bar. Çocuklarınızı da yedirebilirsiniz. Kesinlikle çok sağlıklı bir ürün. O dışarıdan marketlerden aldığınız çikolatalar yerine Herbalife'ın protein barını hiç düşünmeden kesinlikle yedirebilirsiniz çocuklarınıza. Şu şekilde sizin için de tadıyorum. Şu şekilde içinde göstereyim. Tam bir çikolata ama sağlıklı bir çikolata ve size kilo aldırmayan bir çikolata. Dediğim gibi yüz otuz dokuz kalori ve bir ara öğünde seçebileceğiniz bir seçenek.
Muhteşem. Kesinlikle muhteşem. Kıvamı da nasıl derseniz o marketlerden aldığınız metro çikolatalar kıvamında böyle içerisinde çok güzel bir akışkan var. Bu arada da on gram protein içeriyor. Protein açığınızı da ara öğünde kapatmış oluyorsunuz. Bence denemelisiniz. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Herbalife protein barları dediğim gibi fıstıklı, limonlu, vanilyalı ve bademli var. Bu ürünü tatmak için bana ulaşman yeterli olacaktır. Ara öğün seçeneklerinizin vazgeçilmez bir ürünü olacak. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.